Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft'ta farklı bir seriye başlıyoruz. Bildiğiniz üzere son serimde, yani Minecraft Solo Survival serisinde canlı yayında oynamaya çalışmıştım ve ne yazık ki map'teki bütün itemlardan tutun map'teki location'ıma kadar kaybolmuştu. Hatta yok olmuştu. Evim dahi yok olmuştu, bulamıyordum. Neyse, ben de Minecraft'ta Hardcore serisine başlayayım dedim. Niye ben boşuna başlamıyorum ki tarzında. O yüzden ben de hemen yeni bir hardcore haritası kurmaya karar verdim. üç bölümlük seri diyorum çünkü yani hardcore'da cidden herhangi bir iddiam yok ve büyük ihtimalle zaten üçüncü bölümde yani ölmüş olacağım ya da ne bileyim en azından ben seriden sıkılmış olacağım. Ki zaten seriden sıkılmamam için like sayısı fazla olunca zaten direkt gaza geliyorum. Seki-, seriyi daha çok seviyorum falan. Neyse, haydi o zaman şuraya ne diyeyim? Ulaş is... Aa, Ulaş yazdım <laughs> direkt oyun başladı. Neyse. Ulaş is back diyecektim de. Bu da olur, benim için sorun yok. Ayrıca uzun zamandır da video çekemiyordum çünkü bildiğiniz üzere sınav haftam başlamıştı. Ayrıca sizin de büyük ihtimalle sınav haftanız falan başlamıştır. Kısacası e, uzun bir zaman video çekemedim. Neyse şimdi e, cidden yine Minecraft çok garip geliyor gözüme çünkü <clears throat> uzun zamandır Minecraft'a girmedim. Yani sadece Akvaryum T V'nin yayınlarında ya da kendi yayınlarımda girdim. E, bir iki yok iki olmadı. Bir hafta oldu herhalde tamamen. Bir haftadır neredeyse Minecraft'a girmedim. Gözüm falan şu anda çok kötü. Ee, bir de ayrıyetten oyun kendi kendine kasmaya başlayınca Minecraft'tan direkt hevesim kaçtı. Ve ben de Minecraft'a kısa bir ara verdim. Payday'e direkt başladım. Payday'de gayet sevilmiş gibi. Gay-, yani her videosu aşağı yukarı bir beş yüz like, altı yüz like alıyor. Ee, Payday serisine de devam edeceğim. Neyse şimdi ne yapıyoruz buradan? Birazcık odun topluyoruz. Bildiğiniz üzere hardcore Ee, tek canınızın olduğu bir harita. Bir defa öldünüz mü seri böylece bitmiş oluyor. Map kendini otomatik olarak siliyor respawn olmak isterseniz. Ya da işte map'e bir daha giremiyorsunuz. Galiba map'i siliyor bildiğim kadarıyla. <clears throat> Ayrıyetten acıkma düzeyleri en üst seviyede. En fazla şekilde acıkabiliyorsunuz. Yani en fazla en üst düzeyde acıkabiliyorsunuz. Ee, işte atıyorum on saniye koştuk mu hemen acıkmaya başlıyor adam. İşte yavaş yavaş işte sağdaki yemek butonu, butonu değil pardon, yemek bölümü azalmaya başlıyor. Daha sonra açlıktan ölebiliyorsunuz. Daha sonra bir dakika hop. Yalnız benim bir ayar yapmam gerekiyor. Ee, ayrıyetten işte ne bileyim sizin monsterlardan yediğiniz damage'ler daha fazla burada. Yani aşırı derecede fazla hatta. İşte atıyorum mesela bir tane skeleton bir kalp vuruyorsa, pardon yarım kalp vuruyorsa burada bir kalp falan vuruyor. Hatta belki de bir buçuk daha da fazla olabilir. O yüzden bu seride yani direkt böyle save oynamaya çalışacağım. Evet, save dedim, farkındayım. Çünkü yani sürekli seriyi kaydede kaydede oynayacağım. Ee, her bölümde bir işte map'in save'ini alacağım. Eğer ölürsem bir dahaki bölümde yine aynı şekilde devam edebileyim diye. Şimdi bakalım.
Şuradan bayağı bir cobblestone aldık. Ee, şuradan crafting table'ım. Odunum yetmiyor, çok güzel. Crafting table'ı şöyle kuralım yine. Sen buraya abi. Seni şöyle koyalım. Hop, kazmayı aldık. Bir de bir tane kılıç yapalım. Çok iyi olur. Şöyle, tamamdır. Şimdi madene, aslında madenin sonuymuş burası direkt. Gerek kalmadı. <clears throat> Ee, biraz kömür bulsam, üç tane koyun bulsam gayet rahat bir şekilde bu geceyi bitirebilirim. Ee, daha sonra da yeni bölümü çekebilirim ya da işte ara verir. Yarın like sayısına göre devam ederim. Yani yarın dediğim, siz bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi de bilmiyorum. Ee, o yüzden <laughs> herhangi bir şey de söylemek istemiyorum. Şimdi kaç tane oldu? Şimdiden on dört tane iron, gayet güzel. Güzel bir başlangıç oldu. Şimdi crafting table alalım. Daha sonra yavaştan bir etrafa bakalım. Ben hiç etrafa bakmadım. Ee, burası çıkmaz. Şurası. Şurada domuzlar vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, solda domuz var. Burada spawnlanmıştım galiba. Zaten belli, ağaç diplerinden falan belli. Şimdi koyun güzel. Koyunu bulduk. Gel bakalım. Sen de öl. Ne kadar şey bir insan oldum. <clears throat> Böyle doğayı katledebilecek, kendi çıkarları için bir gece karnı aç kalmasın diye o kadar domuzu ve koyunu kesebilecek bir insan oldum. Çıldırmış olmalıyım. Şunu da alalım. Sen de gel. Sen de gel. Vur vur. Ha. Şimdi başka ne yapıyoruz? Şurada kol var. Onu da alalım yavaştan abi. Bu kadar mı? Ha. Tamamdır. Başka? beş oldu, altı oldu, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çıkacak buradan. Aynen. Ee, başka sen de öl. Senin de ölmen gayet iyi olur. Seni de aldığımıza göre. Ee, yatağı yapabiliyoruz. Şimdi bir ortam bulalım. Koşmayayım da şey olmasın. Acıkmam azalsın. Yani bir dakikada acıktım. Ne deniyor ona, onun adına? Acıktığım böyle sayı mı diyeyim, şey mi diyeyim? Oo, çok güzel vadi. Alırım bir dal. Şimdi şuralarda iron'lar var. Şurada bir zombi abi var. O zaman ben şöyle bir şey yapsam. Ha, ha tamam. Düşeceğim diye çok korktum ya. Bir de okuldan da geldim. Okuldan gelince video çok zor oluyor. O yüzden biraz da yorgun çıkıyor sesim. Şimdi.
Zombi nerede? Ha, buradasın. Gel. Tamamdır. Güzel. Ee, şuradan yavaştan iron'ları almaya devam edelim. Ee, tamamen acıkmayı bekliyorum. Çünkü etleri boşuna harcamak istemiyorum. Etleri pişirip yiyip güzel bir şekilde rahatça bölümü bitirmek istiyorum. Yani ölmezsem zaten bu, bu, bu şeyde, oyunun başında rahat şekilde devam eder herhalde seride. Tamamdır. Yokmuş burada zaten bir şeyler. Ha, başka? Başka? Şuradan fall damage yemek istemiyorum. O yüzden kaza kaza ineceğim. Tamamdır, çok güzel. Şimdi şu iron'ları alalım. Abi çok güzel ya. Bayağı bol iron bulmaya başladım survival'da. Küçük domuz öldü. Sen de öl. Sen de öl. Sen de. Tamam. Şimdi şu iron'ı alalım. Kolları alalım. Devam edelim. Ama güldürüyor ya. <laughs> Ha. Aynı be ya. Kafasına göre takılanlar. Aklıma bir caps geldi. Bu arada halam da var şurada. Şu an solda. Solda değil pardon, sağda. Bir caps gösteriyor da. Ee, başka kol var şurada ama almak istemiyorum nedense. Ya sıkıldım kazmaktan. Şimdi şuralara. Oo, yalnız bir dakika bir dakika bir dakika. Oha. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum ha. Ana. Vallahi ciddi ciddi ölüyorum. Ben çıkıyorum madenden. Haydi.
Üstün mimari bir e, merdiven yapıyorum şu anda. Gördüğünüz üzere e, tek gereken bir tahta kazma. Şu an bu bölümde tahta kazma kullanacağım. Biraz da <clears throat> stone pickaxe kullanacağım. Ee, niye birini İngilizce birini Türkçe söylüyorsam onu da anlamadım. Şimdi kırk beş tane varmış. Herhalde çıkarım kırk beş taneyle. Tabii ki de çıkarım. Ee, sen gel bakalım. Tamam. Şimdi evi nereye kuralım? Onu düşünüyorum. Sonradan mekan değiştirmek istiyorum. Yani öyle bir şey var. Nedense sürekli aynı biyomu görünce sıkılıyorum oyundan. Bu yüzden yani kalıcı bir ev yapmak istemiyorum. O kadar kasmak da istemiyorum. Ayrıca seriye ne olacağı da belli olmuyor. Like sayısına göre bazen bitebiliyor. Bazen işte benim survival yapayım derken map'i çökertmemle bitiyor. Ya da işte ne bileyim yayın yaparken birdenbire evi kaybediyorum. Çok garip şeyler oluyor tabii. Yalnız burası gayet iyiymiş. Burayı sevdim ben. Yani yemek olarak sınırsız yemek kaynağı. Sen de öl. Nasıl o kadar et çıktı, yirmi üç oldu. Nasıl oluyor ben onu anlamadım. Her birinden iki tane çıksa. Az önce on dokuz tane galiba etim vardı. Neyse. Şimdi. Oo, oo, oo. Ne oldu? Bilgisayara bir şeyler oldu. Şimdi işte sen öl abi. Tamamdır. Sen de öl. Yoluma çıkan her şeyi öldüreceğim. Ne var şurada? Bozkır ağacı mı oluyor? Ne deniyor onun adına? Ya işte koyu kahverengi ağaçlardan var şurada. Ee, sağda direkt orman var. Meşe ağacı, şey ağacı işte. Oak falan. Oak ne oluyor bilmiyorum tabii ama. Yalnız tısladı bir şey. Neyse. Ee, o zaman ben yavaştan buraya hemen küçük bir mekan kurayım. Daha sonra yavaştan seriyi bitireyim. Şöyle şuraya yatağı koyayım. Tamam. Oyun save'lenirse gayet iyi olacak. Tamamdır. Save'lendiğine göre. Şunu şöyle kaz. Şunu al. Crafting table kalsın. Umurumda bile değil. Ee, şuralarda. Yo, ormana yapmak istemiyorum evi ya da. Ormana yaparsam şimdi kaybetme olasılığım var. İşte ağaçlar falan birbirine benziyor. Diyorum işte şuradan girmiştim. Hayır oradan değildi, sağdan. Yok işte soldan. Daha sonra eve bir geliyorum, ev yok yerinde falan böyle. O yüzden kafam karışacağından dolayı istemiyorum öyle bir yer. Şimdi Ee, herhalde bir on beş dakika falan olmuştur. O zaman ben etleri pişireyim. Pişirdikten sonra da yavaştan videoyu kapatayım. Hatta etleri pişirince değil. Direkt böyle etlerin hepsi pişene kadar, yani şu anda benim karnımı doyurabilecek kadar bir et yapayım. Pişmiş et daha doğrusu yapayım. Daha sonra bitirmiş olurum seriyi. Şimdi şöyle tamamdır. Şöyle koydum. Tamam. Haydi bakalım. üç tane çıksa yetiyor herhalde. Neyse, o sırada ben de size birazcık kanalın gidişatından bahsedeyim. Ee, beğendiğiniz videolara like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşarak, işte bir tane böyle moral yorumu, bir de like atarak çok rahat bir şekilde yani bana destek olabilirsiniz. Ee, ayrıyetten bu seride gözümden kaçırdığım bir şey varsa yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Ee, bir dahaki bölümde en azından oraya gidip düzeltirim yani kaçırdığım şeyi ya da fark ederim. Bir daha yapmam, ne bileyim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe'lamayı unutmayın ve hoşça kalın.